Arkadaşlar bugün yeni bir bölüm karşınızdayım. Bugün survival çekeceğiz arkadaşlar. Maalesef yine, maalesef yine Beray'la birlikte gelmedi. Sizden çok özür diliyorum. Ee, bu arada arkadaşlar e, size birkaç şey söyleyeceğim. Bu seriyi seviyorsunuzdur umarım. Bir de arkadaşlar Minecraft e, Bikini Bottom tanıtımı tamı tamına doksan beş kere izlenmiş. Sizden çok teşekkür ediyorum. Ee, bunu da söyledikten sonra e, e, bu bölümde arkadaşlar ev yapacağız. Ee, bakalım neler olacak. Neler. Bu arada arkadaşlar eğer sıfır nokta on dört nokta sıfırdan ee, bir şey Minecraft P'niz Pocket Edition'ınız varsa yeni server açtık arkadaşlar. Açacağız daha doğrusu. Ee, sizin de gelmenizi çok isterim. Multiplayer for Minecraft'ta e, bağımsız oyuncu olarak görebilirsiniz. Ama ben daha server'ı açmadığım için e, daha yok. O yüzden şimdi girmeyin. E, altı kişiye kadar alabiliyoruz maalesef. Çünkü Multiplayer for Minecraft o kadar da izin veriyor. Çok sizden özür dilerim. Eğer daha fazla alabilseydik daha fazla alırdım, emin olun. E, peki bu serverda neler var arkadaşlar? Bu serverımız arkadaşlar ee, neydi onun adı? Herkes e, altı kişiye kadar herkes gelebilir. Eğer e, kanaldan e, açtığım, yani server'ı açtığım söylediğim an gelebilirsiniz. Ya da e, kendiniz oynayabilirsiniz ama maalesef ben size güveniyorum ama bazı kişiler bazı kişiler güvenmiyorum. Hani server'ı e, şey bozabilir. Başka şeyler olabilir. Her neyse arkadaşlar, serverda neler olduğunu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar P V P dövüşleri olacak. Ee, ya bir çıkamadım arkadaş. P V P dövüşleri olacak. Minik minik e, oyunlar oynarız. Survival çekeriz. Videolarda siz de görürsünüz. Eğer bir kanalınız varsa e, size de e, sizin de abone olmanızı e, şey yap abone yani sizi reklamınızı da yaparım.
Şu an ee, biraz sıkıcı tamam biliyorum ama kaç dakika? Evet, biraz duyuru yaptıktan sonra biraz da oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, birkaç şey yapacağız dediğim gibi. Server açtık dedim. <coughs> Ee, eğer Beray gelirse server'a. Ama maalesef arkadaşlar bir tek şeyde yapabiliyoruz. sıfır on dört nokta sıfır alfa'da yapabiliyorum. İndirme linkini de veremiyorum çünkü link nasıl veriliyor bilmiyorum. Ee, linkin nasıl verildiğini söylerseniz daha güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, biraz sıkıcı bir bölüm oldu. Birkaç duyuru yaptık. Belki Beray e, arkada anne belki gelmiştir. Umarım gelmiştir. Şu an saat on bir. Şimdi rahatsız etmeyeyim diyorum, ayıp olur diye. Tamamdır. Evi yapalım. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Zaten öyle aham şaham bir ev olmayacak dediğim gibi. Önceden demiştim. Önceki bölümde. Biraz lag olabilir. Sizden özür diliyorum. Evet. Şöyle şey yapalım. Şöyle merdiven. Bu arada arkadaşlar e, çekmek istediğim serileri e, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü tavsiye ihtiyacı var. Her gün Minecraft çekmek biraz sıkar insana yani. Bundan sonra arkadaşlar mini game gelecek. Onu da söyleyeyim. Doğru düzgün bir server bulamadım çünkü. Yani oyun buldum. Ama ee, hep Build Battle ya da Survival Games sıkar. Tamam. Belki Build Battle çekiyorum ama Survival Games o kadar çekmiyorum. O yüzden arkadaşlar Survival Game gelebilir. <coughs> Boğazıma takıldı ya. Şöyle şey yapalım da videoyu bitiririm. Ee, şey, şey.
Neyse. Şöyle çıkalım. Abi ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bu arada bana yorumlara link link nasıl yapılır söyler misiniz? Öyle e, öyle yani. Ee, bu arada arkadaşlar eğer belki bir ihtimal şey yapabilirim. Bilgisayardan video çekebilirim. Her neyse. Hoşça kalın.